Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle deniz kabuğu toplamaya gideceğiz. Yani sahile.
Haydi bakalım.
Gelin gelin gelin. Niye otelden gidiyoruz biliyor musunuz? Çünkü orada bizim bir tane daha sahilimiz var. Siz iskelemizi görmediniz tabii. Bakın orada görüyorsunuz. Şurada ışık var. İşte orada delikler var. Oradan görebilirsiniz. Orada işte bizim şeyimiz var. İskelemiz. Oradan sizinle yakın bir yerde deniz kabuğu toplamaya gideceğiz. Evet arkadaşlar.
Evet.
Benim bisikletimi görüyor musunuz? Bakayım içinde ne varmış. Rıcım.
Evet, hadi sahile doğru gidelim adacığım.
Tamam.
Peki bu kabukları toplamak için bir tane kap aldın mı kendine?
Aa, unuttuk arkadaşlar.
Tamam, hadi gel o kabı alalım seninle. Evet.
Evet arkadaşlar, <laughs> annem bir tane minik poşet verdi bana. Çünkü ben de biliyorsunuz miniyim. Hadi gelin. İşte geldik.
Evet. Tamam. Evet Ada. Geç bakalım.
Arkadaşlar. Gelin. Arkadaşlar şu tarafa.
Bu arada havada Ada çok kapalı. Herhalde biraz sonra yağmur yağacak. O yüzden biraz elimizi çabuk tutalım istiyorsan.
Arkadaşlar hemen minikler.
Evet, bakıyoruz Ada neler topluyor şimdi.
Bakın annem bunun en sevdiği, istediği bir kabuktu. Arkadaşlar
Bakayım ben bulabilecek miyim Ada?
bakın.
Bakayım.
Ay, alın şunun üstünden.
Ne o? Ha, karınca mı?
Hayır.
Bir şey olmaz babacığım.
Hı.
İşte arkadaşlar.
Evet. Bak şimdi böyle yapalım.
Bu.
Bak bunun içine bak bakayım Ada, var mı bir şeyler?
Ah.
Evet. Başka?
Dur.
Aha.
Düşecek.
Ada buluyor. Küçük. Aa ne güzel küçük küçük şeyleri buluyor valla. Kabukları.
Bakın.
Tamam. Bak şimdi bir tane daha böyle yapayım.
Ay.
Bak bakayım Ada.
Bakalım. Şu.
Hı hı. Hı. Minik minik elleriyle Ada bunları topluyor.
Ben şu tacımı şuraya koymak istiyorum. Hop.
Tamam. Giderken alırız.
Tamam. Hadi arkadaşlar. Evet babacığım. Evet arkadaşlar, böyle kahverengi. Hadi. Yengecin kolu arkadaşlar.
Evet.
Alalım mı?
Al Adacığım.
Isırır mı?
Isırmaz. Nerede bakayım?
Bakın.
Ha yok, ısırmaz o. Öyle yengecin kıskacı. Kendinize iyi bakın.
Yani şimdi sabunumuzu alıyoruz. Sonra böyle iyice avuşturuyoruz.
Evet.
Böyle böyle. Sonra böyle. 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 Diğer parmağımızı. Şimdi de hoşça kalın.